Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü masalımızın adı Gergedan'ın Derisi. Gergedan'ın derisi nasıl olur? Şöyle bir düşünelim bakalım. Sanırım gergedanların derisi kahverengi ve griye benzer. Hatta oldukça buruş buruştur ve çok kalın, çok sert ve kirli derileri vardır. Ama bizim anlatacağımız masal günümüzde geçmediği için gergedanlar da günümüzdeki gergedanlar değil. Masalımız yine evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde ve buradan çok çok uzak diyarlarda geçiyor. Nerede mi? Bu seferkinin yeri belli. Afrika kıtasında. Afrika kıtasının en güneyinde, aşağıda mı aşağıda, sıcak mı sıcak bölgelerinin birinde. O kadar sıcak ki orası, Afrika'nın güney bölgeleri. Bütün hayvanlar neredeyse her gün suyun içine girip bir daha da çıkmak istemezlermiş. Ve o kadar sıcak olan o yerde de hiçbir insan yaşamazmış. Ama bir kişi dışında. Bay Tamamba. Kendi ismi böyle. Tamamba. Galiba Afrikalı olduğu için. Ama Afrikalı Tamamba'nın oraya ne zaman gittiği, niye gittiği, hangi yollarla gittiğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Bay Tamamba Afrika'da o ormanda yaşayan tek insan. Onun da derisi güneş ışınlarına karşı korunmak için kapkara ve simsiyah. Ne güzel değil mi? Bay Tamamba ormanda tek başına büyük mü büyük, geniş mi geniş, yaşlı mı yaşlı bir ağacın kavuğunun içinde tek başına yaşarmış. O kavuk onun eviymiş. Ve ağacın tepesinde yaşayan diğer hayvanlar da Bay Tamamba'nın arkadaşları, komşularıymış. Bay Tamamba etrafında hiç insan olmamasına rağmen çok mutlu yaşarmış. Dedim ya, aslında hiç insan arkadaşı yok ama ormandaki bütün hayvanlar Tamamba'nın dostu. Çünkü Tamamba onlar için her gün birbirinden lezzetli yemekler hazırlıyor ağaç kovuğunun içinde. Bu ağaç kavuğu öyle küçük değil. Geniş mi geniş, büyük mü büyük, 3+1 ev kadar neredeyse. Tamamba ağaç kovuğunun içinde hayvanlar için topladığı otları, ağaçlardan tek tek elleriyle seçtiği meyveleri alıp bir güzel kazanın içinde kaynatıp bir de Afrika'da nereden bulduysa mutfak fırınının içinde pişirip herkesin çok sevdiği bir kek yaparmış Tamamba. Yaptığı kekler o kadar lezzetliymiş ki bütün hayvanlar bu kekten yiyebilmek için her gün Tamamba'nın ağacının önüne gelip kuyruk olurlarmış. Sosyal mesafeyi koruyarak tabii ki. Bay Tamamba her gün birbirinden lezzetli yaptığı bu kekleri hayvanlara dağıttıkça o kadar mutlu olurmuş ki. Çünkü aslında Tamamba için onlar birer hayvan değilmiş. Onlar Tamamba'nın en yakın dostlarıymış. Hepsi Tamamba'yı o kadar çok severmiş ki kendilerine verdiği bu yemekten, özellikle fırında yaptığı bu lezzetli keklerden sonra kendisine teşekkür etmek için Her tarafını yalarlar ve doğruca yine serinlemek için gölün kenarına giderlermiş. Şimdi gelelim bizim gergedana. Hani dedim ya, Bay Tamamba'nın bir sürü hayvan dostu var. Ama bunlardan bir tanesi pek de öyle dost canlısı sayılmaz. Tahmin edeceğiniz üzere o da bizim gergedan. Ama hani bahsettim ya, bizim masalımız evvel zaman içinde diye. İşte o zamanlarda gergedanların derisi çok farklıymış. Bizim bu masalımızdaki gergedanın derisi de parlak mı parlak, sarı mı sarı, güneşte pırıl pırıl altın gibi parlarmış. Hatta gergedanın derisi o kadar düz ve o kadar pürüzsüzmüş ki tıpkı ipek bir kumaş gibi, tıpkı ütülenmiş pırıl pırıl bir masa örtüsü gibiymiş. Ama rengi, ah o rengi o kadar güzel, o kadar parlakmış ki gergedanın derisinin rengi. Yüzlerce metre öteden gelirken güneşin ışığını herkesin gözüne yansıtırmış ve bu yansımayı gören hayvanlar hayranlıkla bizim gergedana bakarlarmış. Geliyor bizim derisi harika olan gergedan diye seslenirlermiş. Gerçekten de gergedanın derisi çok güzelmiş. Efendim, şimdi tekrar dönelim Bay Tamamba'nın ağacına, yani yaşadığı ağaç kovuğuna. Bay Tamamba her gün bu yaptığı kekleri fırını nereden buluyorsa hayvanlara sırayla dağıtırken bizim gergedan pırıl pırıl derisini güneşte yansıta yansıta hayvanların arasına dalmış. Çekil kenara, çekil kenara diye önüne geçen her hayvanı burnunun ucundaki büyük boynuzuyla sağa sola itekleyerek sıranın önüne geçmiş. Bay Tamamba olanları görmüş ve hayvanlara şöyle demiş. Neden karşı çıkmıyorsunuz gergedana? Sizin sıranızı alıyor. Oysa hepinize kek dağıtacağım ve kek almak isterseniz de sıranın en sonuna geçmesi gerekecek deyince zavallı hayvanlar bizim gergedandan o kadar korkuyorlarmış, o kadar çekiniyorlarmış ki hiçbirinin sesi çıkmamış. Kimsenin sesi çıkmayınca da gergedan sıranın en arkasından en önüne gelip hadi bana kek ver Tamamba deyip en büyük kek dilimini de alıp <laughs> yine koca gövdesini sallaya sallaya önüne geçenleri burnunun ucundaki o boynuzla sağa sola ata ata evine doğru gidermiş. Ah! Tamamba da ne yapsın? O da sonuçta bir insan ve karşısındaki koca bir gergedan ve ormanda o gergedandan daha büyük başka bir canlı olmadığı için ormanda yaşayan bütün hayvanlar ve bizim en güzel kekleri yapan Bay Tamamba işte bu gergedandan çok korkarlarmış. Of, Tamamba yine geldi ve herkesin kekini tek başına yedi.
Olmaz olası böyle bir iş. Birilerinin bir şey yapması gerek. Tamamba her seferinde kek yapıyor ama bu lezzetli keki daha sıradaki diğer hayvanlar yemeden bizim koca gergedan gelip pırıl pırıl derisini güneşe doğru tutup yansıtarak etrafa herkesin keklerini <laughs> alıp midesine götürüyor. Ve zavallılar korkudan ona hiçbir şey söyleyemiyor. Günler böyle geçmeye devam etti. Hatta bir süre sonra Bay Tamamba o kadar çok kek yaptı, o kadar çok kek yaptı ki neyse ki bütün hayvanların karnını doyurabileceğim diye düşündü. Ama bizim gergedan yine bütün hayvanların önüne geçti. Sırayı bozdu. Herkesi burnuyla itekledi. Hatta bazılarını yaraladı bile. Sıranın önüne geldi ve iri gövdesiyle Tamamba'nın karşısına geçip "Bana bak Tamamba, bütün keki bana vereceksin." Oysa bütün hayvanlar kendi paylarına düşen kekleri alıp evlerine gidip evlerinde yiyorlardı. Ama bizim gergedan o kadar sinirli baktı ki Bay Tamamba maalesef elindeki kekleri verdi ve gergedan o kadar güçlü, o kadar büyüktü ki ve kekleri bir çırpıda öyle bir yedi ki ağzından bütün kek parçaları yerlere döküldü. Her taraf kek kırıntısı oldu. Of! Yere düşen yemeklere basmayı hiç sevmezdi ormandaki hayvanlar ve tabii ki Tamamba. Ama gergedan yere düşen kırıntıların da üzerine basıp önüne geçenleri burnuyla itekleyip yine oradan uzaklaşıp dereye gitti. Of, bu böyle olacak gibi değil. Bay Tamamba'nın bir şeyler düşünmesi lazım. Çünkü zavallı hayvanlar, dedim ya, bizim gergedana karşı çıkamıyorlar. Gel zaman git zaman. Bizim gergedan ormanda yine böyle küstahlık yapmaya devam edince Bay Tamamba'nın aklına bir fikir gelmiş. Hemen gergedanın daha önce ağzından döke saça yediği kekleri yerde toplamış, hepsini ceketinin cebine koymuş. Ve gitmiş bizim gergedanın yaşadığı gölün kenarına ama parmak uçlarında. Çünkü kafasında bir plan var. Tam da bu sırada bizim gergedan nehrin kenarında derisini temizlemek için üzerinden çıkarmış. Evet, evvel zaman içindeyken gergedanlar derilerini üzerinden çıkartabilirlerdi. Ve gergedanın derisi o kadar parlak, o kadar güzel, o kadar pırıl pırıl ki. Çünkü bunun bir sebebi var. Herkesin bakınca gözünü alırmış. Sebebine gelince, gergedan derisini her gün üzerinden çıkartır ki bunu ceket gibi 3 tane düğmeyle giyermiş. 3 düğmeyi açıp üstündeki deriyi çıkartıp önce nehrin en temiz kısmında bir güzel yıkarmış. Ardından kuruması için güneşe asarmış. Güneşte kuruyup daha da pırıl pırıl olan o tertemiz deriyi en son Çok güzel kokması için en güzel çayırlıklardan topladığı o muhteşem çiçekleri derisine sarıp bir gün boyunca bekletirmiş. Ve ertesi gün o çiçeklerin kokusu gergedanın muhteşem derisine sindiğinde gergedan yeniden ceketini yani derisini giyip 3 düğmeyi iliklediğinde ah! Fransa'nın bile Paris'in bile en güzel parfüm kokularından daha güzel kokarmış bizim gergedanın derisi. Bu kadar güzel deriye sahip bir hayvan neden bu kadar kötü kalpli olur ki? Galiba büyük diye kendini çok güçlü zannediyor ve çok akıllı olduğunu sanıyor. Ama Tamamba ondan daha akıllı. Tamamba gergedanın derisini gölün kenarında yıkarken izledi. Gergedan derisini yıkayıp kurulamaya astı. Ardından deri kurudu. Tamamba onu izlerken baktı ki deriyi gergedan oradan aldı ve işte orada tropik ve dünyanın en güzel kokan çiçeklerine deriyi sardı ve kenara koydu. O da ne? Gergedan kenara geçip uyumaya başladı. İşte Tamamba bu sırada daha önceden hazırladığı gergedanın yere döktüğü kek kırıntıları var ya, işte onları aldı, hepsini avucunda tuttu. Ve gergedan nehrin kenarında horluya horluya uyuyakaldığında Tamamba yavaşça onun derisinin yanına gitti. Çiçekler çok güzel kokuyordu. Tamamba gergedana baktı. Gergedan uyanmadan derisini açtı ve kek kırıntılarını en küçük parçalarına varana kadar derisinin içine döktü, döktü, döktü ve yeniden derinin üzerini kapattı. Gergedanın derisi artık kek kırıntılarıyla doluydu ve Tamamba yeniden parmak ucunda oradan uzaklaşıp gitti. Ve evine giden Tamamba yeniden kek yapmaya başladı. Artık gergedanın geri gelmeyeceğinden emindi. Ve bakalım bu sırada gergedan cephesinde neler oluyor. Gergedan uykudan uyandı. Nehre gitti. Nehrin içindeki suyun yarısını midesine indirdi. Kimseye su bırakmadı. Ardından derisinin yanına gitti. O çiçeklerle güzel kokan derisini şöyle yerden aldı. Çok güzel kokuyordu. Ardından gergedan derisini giydi. Deri hala pırıl pırıl parlıyordu. Bütün hayvanlar yine bana hayran kalacak diye geçirdi içinden. Ardından ceketinin yani derisinin pıt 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 üç düğmesini ilikledi. Ve hadi gidip Tamamba'da karnımı doyurayım diye düşündü. Ve Tamamba'nın keklerini yemeye doğru giderken daha ikinci adımını attığında ne oldu dersiniz?
Yürürken bir anda her tarafı kaşınmaya başladı bizim gergedanın. Hop, ne oluyor, ne oluyor? Çünkü gergedan Tamamba'nın kek kırıntılarını ceketinin içine attığının farkına varmamıştı. Ve bizim gergedan başladı kaşınmaya. Her tarafı o kadar çok kaşınıyor, o kadar çok kaşınıyordu ki. Hani bilirsiniz ya, bazen yattığımız yerde kek ve ekmek kırıntıları yediğimizde dökülür ya yatağın üstüne. İşte onlar gibi kaşındırmaya başladı bizim gergedanın derisini. Bu kek kırıntıları. Her tarafını kaşıdı, kaşıdı, kaşıdı. Ama kendi başına kaşıması ona yetmedi. Bizim gergedan etrafına baktı. Kocaman bir ağaç gördü. Gitti ağaca, sırtını dayadı ve başladı kaşımaya. Of, her tarafı, her tarafı o kadar çok kaşınıyordu ki gergedan ağaçtan da aradığını bulamadı. Hemen ardından bataklığa doğru koştu. Bataklık çamur doluydu. Belki de çamur kaşıntıma iyi gelir diye düşündü. Ve koca gergedan kocaman gövdesini nasıl yaptıysa havaya sıçrattı. Potof! Çamur birikintisinin içine atladı. O koca gergedan çamurun içinde öyle debelendi, kendini öyle kaşıdı ki hayır bu da olmayacak diye düşündü. Ve nerede toz toprak bulur, nerede ağaç görür, nerede bir diken parçası görürse kendi sırtını kaşımak için oralarda yuvarlanıp durdu. Ve bunu yapmaya tam bir hafta boyunca devam etti. O bir hafta boyunca Tamamba'nın kekini bütün hayvanlar afiyetle ve herkes hak ettiği kadar parçayla yiyip karnını doyurdu. Gergedan mı? Bir hafta boyunca sırtını kaşıdı. Çünkü o ekmek kırıntıları, hani yatağımızda yediğimizde altımıza dökülen kırıntılar gibi kaşındırdı da kaşındırdı bizim gergedanı. Ha! Ve bir hafta geçtiğinde gergedan uzaklardan göründü. Ama bu sefer sanki bir şeylerden utanıyor gibiydi gergedan. Kafasını öne eğdi. Bu sırada bütün hayvanlar Tamamba'nın ağacının önünde sıraya girmişti. Uf, gergedan yine geliyor diye geçirdiler içinden. Yine gelecek ve önüne hangi hayvan gelirse burnuyla kenara atıp sıranın en önüne geçecek diye düşünürlerken hiç de öyle olmadı. Gergedan sıranın en arkasında sessizce bekliyordu. Ama gergedanı pek iyi göremediler. Çünkü gergedanın derisi artık parlamıyordu. Ah, o da ne? Gergedanın derisi artık pırıl pırıl değildi. Gergedanın derisi artık dümdüz değildi. Gergedanın derisi temrin gibi oldu. Gergedanın derisi. Gergedanın derisi artık buruş buruştu. Gergedanın derisi artık sarı değil. Kahverengi, gri, çamur, pislik, bataklık, çok kötü görünüyordu. Ve gergedanın derisi artık mis gibi tropik çiçekler kokmuyordu.
Leş gibi kirli, pis bir koku vardı gergedanda. Ve derisi sarkmış, buruşmuş, kirli ve pis kokan halde sıranın en arkasında bekleyen gergedan kafasını öne eğdi ve sırasının gelmesini bekledi. İşte o günden sonra ormanda yaşayan bütün hayvanlar anladı ki öyle çok güzelim diye ve çok güçlüyüm diye övünmeyeceksin dediler gergedanın arkasından. Yine de tabii iri yarı olduğu için birazcık çekindiler. Ve anladılar ki çok güçlü ve pırıl pırıl tertemiz tüylere, deriye sahip olmanın hiçbir önemi yok. Önemli olan sıranı beklemek. Sıranı beklemezsen bak başına ne gelir. Evvel zaman içinde demek ki gergedanlar böyleyken o Bay Tamamba'nın aklı sayesinde şimdilerde böyleler. Belli mi olur? Belki de bir gergedan görürseniz hala Tamamba'nın kek kırıntılarıyla kendini kaşıyor olacaktır. Kim bilir? Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.